Hoş geldin Nur.
Merhaba, hoş bulduk. Ay ne güzel bir yerdeyiz ya.
Hoş geldin.
Orman içi çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Oh mis gibi. Bayıldım.
Hadi buyur gel, hoş geldin. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Sevgili Nur Bilen Yavuzer'i ağırlayacağız. Hoş geldin Nur.
Hoş bulduk. Ben de çok mutluyum burada olmaktan bugün, sizle olmaktan.
Hoş
Ne mutlu bize.
Hoş bulduk hocam.
geldin Nurcuğum.
Çok da güzel görünüyorsunuz ikiniz de.
Nasıl? Ah çok <laughs> çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bayıldım. Çok çok güzel bir jest olmuş. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz. Bugün sevgili Nur'la alerji konusunu konuşacağız. Bir diğer deyimle histamin intoleransı konuşacağız.
Histamin intoleransı.
Nurcuğum nasılsın? Neler yapıyorsun bu yoğun ve hızlı geçen iş temponda?
Valla çok iyiyim. Aslında bu yoğun ve hızlı dediğimizde birçok insana negatif ve zormuş gibi gelen bu iki sıfat aslında beni ayakta tutan iki sıfat diyebilirim. O yüzden bu böyle hızlı olmayı, işte bu kadar çok çalışmayı seviyorum. Mutluyum, güzel gidiyor her şey. Yoğun, işte mağazalar devam ediyor. İşte bir yandan evde sürekli bir şey var, hareket var. Hayvanlar açısından biri geliyor, biri gidiyor. Oğlan büyüdü artık, bence çok da tatlı bir hale geldi, İletişim çoğaldı. Onun bir hareketi var evde. Her şey güzel gidiyor.
Eminim herkes senden stil tüyoları istiyordur, değil mi? Herkes birbirine benziyor. Baktığımız zaman sokakta da, sosyal medyada da.
Evet.
Bu kadar donanımlı birini karşımızda bulmuşken, değil mi? Bizim gibi böyle çok az zamanı olan insanlar için mutlaka pek çok stil hatası yapılıyordur. Özgün olmak çok farklı bir şey. Sen stilini nasıl tanımlarsın ve bize böyle biraz ipuçları verir misin?
Aslında stil sahibi olmayı ilk böyle duyduğumuz zaman iyi giyinmek olarak anlarız. Ama stil sadece kıyafet değil aslında. Kıyafet onun geldiği son nokta. Kendimizi dışarıya, dış dünyaya karşı hiç konuşmadan, herhangi bir yeteneğimizi veya bilgimizi henüz göstermeden kendimizi ifade ettiğimiz yer giyinmek. Buraya gelene kadar İşte bir ailede büyüyoruz, bir eğitim alıyoruz, geziyoruz, öğreniyoruz, okuyoruz. Zevklerimiz gelişiyor, beğenmediğimiz şeyler gelişiyor. Aslında bizi biz yapan her şey stilimizi oluşturan şeyler. Ben kendime döndüğüm zaman da ben olabildiğince kendi hayatımda da az ve sade şeyleri seviyorum. Natürel şeyleri seviyorum. Çok fazla renk, çok fazla karışıklık sevmiyorum. Bunlar bir araya geldiğinde de aslında kendiliğinden bir konfor alanı yaratıyor. Bu yüzden işte hepimiz <laughs> koyu renk giymişiz bir tuvalet. Olabildiğince içinde giydiğimizde rahat hissettiğimiz, yani üzerimde bir şey olduğunu hatırlamak istemiyorum. Yoksa gün içinde sürekli onunla uğraşıyor aklım. Stil hatası diyemem. Aslında insanların kendilerini istedikleri gibi ifade etme hakları var. Ve birilerinin de o stili beğenmeme hakkı bence yok. Eğer mesleği bu değilse ve karşıdaki insan ona bunu hususi olarak sormamışsa. Yani bu hatayı zaman içinde ben de yapmışımdır. Yani eleştirmişimdir görünüş olarak, kıyafet olarak. Diğer tarafta bir estetisyen olarak görüntüsünü yapmışımdır bu hatayı ama sonra bunun hata olduğunu fark ettim. Çünkü giyinmek aslında bizim şu sıkıştığımız hayatta belki en özgür olduğumuz ve kendimize ait olan yapabileceğimiz şeylerden biri. O yüzden bence bir insanın hani yapabileceğimiz stil hatası olarak gördüğüm şey çok fazla güncel şeyleri kendimize uyuyor mu, uymuyor mu, gittiğimiz yere uygun mu değil mi diye hiç düşünmeden direkt giymek. İşte her çıkan şeyi hiç sorgulamadan satın almak veya birinde gördüğümüz look'u olduğu gibi direkt aynısını giyip ona benzemeye çalışmak.
Sorgulamadan giyinmek.
Bunlar aslında yine belki hata değil ama insanı mutsuz ediyor sonunda. Çünkü kendini içinde konforlu hissetmiyor. Dolap tabii ki değişir, yeni şeyler gelir ama yani bir kadının dolabında olması gereken iyi bir takım, iyi bir kot pantolon, beyaz tişört, beyaz gömlek, iyi kazaklar. Bunlar böyle her sezon tekrar tekrar alınmaz. Zaten iyi alınıp da iyi korunduğu zaman o stil dediğimiz şey tekrar eden bir şey olduğu için zamanla başkalarının gözünde sizin o görüntünüz oturuyor. Çünkü dolap aynı aslında. Çok bir şey girip çıkmıyor.
Doğru.
Ama yeni bir ayakkabı, yeni bir çanta, yeni bir renk kazak adapte olabilir tabii ki. Yani benim hani hep kendimle ilgili farkında olmadan yaptığım şey de bu. Markamda korumaya çalıştığım şey de bu. Benim başkalarını da beğendiğim de bu.
Aslında gardırobunuz kimliğiniz olsun diyorsun.
Evet, yani sizi yansıtsın, rahat edin, iyi hissedin. Bir yere girdiğinizde, mesela ben bir alana girdiğimde kıyafetle dikkat çekmeyi çok sevmem. O yüzden hani parlak payetli şeyleri falan çok severim mesela ama hep bir dengelemeye çalışırım. Ama başka biri hani girdiği zaman fark edilmek isteyebilir. O zaman ona göre bir dolap yapmalıdır. Daha zaten öyledir de. Daha renkli insanlar, daha desenli, daha farklı tasarım seven insanlar, fark edilmeyi seven insanlar. Aslında dediğiniz gibi hocam, yani kişiliğimiz, tavrımız, tarzımız, biriktirdiğimiz ruh neyse onun yansıması oluyor aslında kıyafetlerde.
Çok güzel.
Zorlanmamak herhalde orada, değil mi?
Evet.
Yakışanı giymek, zorlanmamak, iyi hissetmek.
Evet, iyi hissetmek.
Bütün zaten senin kreasyonların da öyle. Yani baktığımız zaman
Sağ olun.
Giy ve çık.
insan kendini içinde iyi hissediyor. Erkekler de istiyor mu? Çok merak ediyorum.
Evet, erkek aslında benim çıkış noktam hep erkek kalıpları oldu.
Erkekler de bize de yap diyorlar mı?
Lütfen çayını içer misin?
<laughs> Çayımızı da
Evet, çayı
Sana çay
içelim bu arada.
da bu arada merak ediyorum.
koydum.
Rengi de yok hocam. Ne bu?
Bu ödem çayı.
O hepimizin ihtiyacı olan çaylardan biri.
Evet. Ödem çayı, ölmez otu var içerisinde. Bir taraftan da kekin kokusunu ve gülün kokusunu alıyor musun?
Oh, çok güzel.
Senin çok sevdiğin Hindistan cevizli kurabiyelerimiz de var.
O benim herhalde bu hayatta en sevdiğim tatlı. Yani şeker, rafine şeker hayatımdan çıkarttığımdan beri ki beraber çıkardık.
Hı hı.
Yerine koyabildiğim o ilk zamanlar, o curving, yani ay tatlı bir şey, tatlı krizinde hocam benim kurabiyem bitiyor diye telefonla <laughs> arıyordum. Bana hemen gönderiyordu. Yani onunla ilgili bayağı anılarımız var bu Hindistan cevizi
Güzel ifade etmişsin.
Kurabiyelerle ilgili.
kurabiye ile ilgili. Yani üstüne adını yazsam olur yani. Bence en çok
Ay.
<laughs> Çok tatlı.
ben yemişimdir onu.
Çok tatlı.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Çok güzel.
Yeşim, nasıl bir tedavi süreci yaptınız?
Valla istersen önce sen anlat nasıl
Anlatayım.
Nasıl tanıştınız?
tanıştığımızı, sonra ben sana <laughs> hikaye...
Direkt kurabiyeden girince sonuçta oraya geldi konu.
Evet.
Evet hikayeyi anlat.
Beslenme benim için aslında önemli bir eylem.
Hı hı. Hı hı.
Ya çocukluğumdan beri yemek seçen biriyimdir. Annem de öyle çünkü çok vejetaryandı ve çok güzel beslenirdi. Yani hep şey diyorum, beslenmek var bir de doymak var. Yani ben doymayla hiç ilgilenmiyorum. Çünkü zaten çok yemek seven biri değilim. Hatta çok tıka basa olmak yerine böyle hafif böyle bir midem rahat olsun, gün içinde daha konforlu hissederim. Benim FMF'im var, Akdeniz Ateşi. Bu yüzden aslında bir süredir böyle alternatif beslenmeleri takip ediyorum. Her ne kadar hani modern tıp, romatoloji çok fazla hani beslenmeyle eşleşmek istemiyorsa da maalesef geldiğimiz dünyada bu kadar bilgiye ulaşmışken bunları birbirinden ayırmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Hele benim gibi böyle otoimmün bir hastalığınız varsa. Kendi kendime elemeler yapıyordum, tarifler yapıyordum falan derken tabii Yeşim Hoca'nın ismiyle karşılaşıyorum birçok yerde. Takip etmeye başladım. Çok güzel geldi yani tarzı ve şeyi, paylaştığı şeyler. Bu arada ben çok alerjik biriyim. Yani zaten çoğu şeyden etkileniyorum. Burnum hemen tıkanır.
Evet.
Çok acayip bir kedi alerjim vardır. Çocukluğumdan beri bırakın eve kedi almak. Yani ben çocukken annem eve almadığı için alerjimden dolayı bizim apartmana toplardım bütün kedileri. <laughs> Apartman görevlimiz yukarıya bağırırdı akşam olduğunda. 17 numara kedilerini topla. Hiç unutmuyorum, bu böyle kulağımda ve ben çıkarttım. Anne kedileri buz bakıyorlar falan. Çok alerjim vardı. Sonra <clears throat> bir şekilde hani adapte olmaya çalışıyorum. Çünkü hayvanları çok seviyorum.
Hı hı.
Ve yani bilmiyorum nasıl karşılarsınız ama Alerji var diye bir şeylerden kendimi men etmek, yenilmek gibi geliyor bana. Yani bu arada alerjiyle mücadele de etmek istemiyorum ama bu savaşı kaybetmek de istemiyorum.
Hı hı.
Yani bir yolu olmalı. Derken Yeşim Hoca ile tanıştık. Alerji için özellikle histamin yaptık. Vallahi çok zordu.
Evet, çok zordu.
Zordu benim için. Çünkü seyahatli bir dönemime denk gelmişti. Bir de hani histaminde et grubu aslında çok serbest ve et yiyenler için çok kolay bence. Çok kolay yapılabilir bir şey. Ama ben eti de yemediğim için bir de yediğim en çok sevdiğim sebzeler, patlıcanlar, işte mantar, mısır, domates, ıspanak, yani her sabahki içtiğim şeyin içinde olan o ıspanak falan hepsini aldı benden <laughs> bir anda.
Tabii domates.
Ben ne yiyeceğim diye ortada kaldım. Ama bana çok iyi geldi. Gerçekten özellikle alerji konusunda çok büyük bir yol aldım. Tabii ki yine burnumda tıkanıyor, hissediyorum da ama ben dediğim gibi yani çok ilaç almadan evde çok zorlanırdım. Şu anda da evde sabit 6 hayvan var ve genelde böyle 7'ye 8'e çıkıyor bazı haftalar sahiplendirdiğim için.
Evet.
Sokakta da hiç, her yerde kucağımda da kedi vardır. Bence gerçekten hani siz zaten savunuyorsunuz ve biz hep duyuyoruz ama ne yersen osundur.
Olsun.
Gerçekten temelidir yani bu işin.
Aslında çok güzel müjde verdi değil mi bir yandan da Nur Bilen? Yani patili dostlara sahip olmak isteyenler, evlerinde sahiplenmek isteyen pek çok insan alerjiyi düşünerek geri duruyor. Sen bunu çok güzel bir iradeyle çözmüşsün ve çok iyi bir örnek olmuşsun.
Çok iyi bir örnek oldu ve 2002 yılında İngiltere'de yapılan çalışmalarda özellikle 1 yaş altı çocukların yaşadığı evlerde birden fazla kedi olup daha sonra 6-7 yaşlarında yakalanmış olduğu alerjileri %66 kedisiz evde beslenen, yaşayan çocuklara göre çok daha az olduğu ile ilgili çalışmalar var. Bu anlamda ben size biraz alerjiyi anlatmak istiyorum aslında.
Evet, lütfen.
Histamin intoleransı dendiği zaman biraz karışık geliyor. Alerji deyince aa evet bende de var denen tabir. Histamin normalde kalp kasından gözyaşımıza, yaramızın iyileşmesinden özellikle sindirime kadar, midemizin asidine kadar her yerde olan bir azotlu bileşik. Ve bunun normalde vücutta her şekilde kullanılması önemli. Çünkü varlığı gerçekten büyük fark yaratıyor. Ama vücudumuzun işte disbiyoz dediğimiz bağırsak hasarı ile birlikte bakterilerin, parazitlerin oranının değişmesi. Aynı zamanda fazla histamini yüksek gıdaları çok tüketmemiz, buna maruziyet dediğimiz şey. Üzerine de enzimatik reaksiyonların bozulması. Bu üçü bir araya geldiği andan itibaren histamin taşması,
Oluyor.
Hı hı.
Gibi dediğimiz aslında alerjik reaksiyonlar ortaya çıkıyor. Bu anlamda biz hemen histamin diyetini uygulamaya başlıyoruz.
Hı hı.
Bu yaptığımız iş buydu özellikle.
Sana bugün mutfakta bir şeyler hazırladık. Orada da tabii ki bu beslenme prensiplerinden yola çıktık.
Süper.
Eğer arzu edersen çayını da almak istersen yanına yavaş yavaş gidelim mi mutfağa?
Şanslıyım. Alırım. Hadi bakalım. Tabii ki.
Evet.
Tamam. Hadi o zaman buyurun mutfağa.
Haydi.
Hadi.
Nurcuğum hoş geldin mutfağımıza tekrar.
Bulduk. Bu sefer kesin hoş buldum yani. <laughs> Bir cennet masadayım.
<laughs>
Tam bana göre her şey. Nefis görünüyor.
Senin için ne yapacağız? Çifte sürpriz. Çok sevdiğim bir şey var burada.
Gördüm.
Sen ne olduğunu sen söylemek ister misin?
Kara buğdaylı lavaş. Hocam sanıyorum ikinci de buydu en çok aradığım.
Evet.
Hatta bir yurt dışı seyahatim vardı histaminde, hatırlıyorsunuz. Bavulun üçte birini bu lavaşlarla gittim. Ve her gittiğim sabah restoranda, işte akşam nereye gidiyorsam poşetimden lavaşımı çıkarttım ve <laughs> onu yedim çoğu zaman. O kadar güzel ki.
Şimdi önce doğal kaynak tuzumuzdan koyuyorum.
Evet.
Sonra sumak koyuyorum.
Ne kadar çok kullanmıştık hatırlarsan.
Evet, çok lezzetli.
Burada soğan sarımsak tozu ile ilgili sorun yok değil mi?
Çok severim.
Tamam. Biraz soğan tozu, tatlı kırmızı biber koyuyorum bir parça.
Hı hı.
Çok baharatlı yapmıyorum Nur. Sen istediğin kadar, tabii ki herkes istediği kadar ayarlayabilir.
Evet, çok güzel. Hepsinden birer kaşık gibi koydum.
Evet, hepsinden böyle kaşığın ucuyla koydum.
Ucuyla.
Çörek otunu ve deve dikenini en son kullanacağız.
Daha sonra kullanacağız. Ve onların ne işe yaradığını da sana anlatacağım.
Şimdi burada tabii sarımsağı artık biz Yeşim Hoca'dan önce, Yeşim Hoca'dan sonra hikayesinden yola çıkarak her zaman ezerek kullanıyoruz. Şöyle gördüğün gibi.
Ezdiğimiz zaman alisini ortaya çıkarıyoruz. Antibiyotik etki gösteren, sarımsak antibiyotik diyebiliriz ama ezince ortaya çıkıyor.
Evet.
Hem baharatlar hem de diğer bütün bu şifalı yiyeceklerin aslında doğası, rahiyası zaten ezince ortaya çıkar.
Ezince.
Aromaterapiden biliyorsun Nur.
Evet, o zaman şey vardır ya bizde çok yaygındır, sarımsak yutmak. Bir anlamı yok.
Evet.
Onu biraz parçala derler zaten biliyorsun.
Evet.
Ya bir del derler ama en güzeli parçalayarak yutmak doğrudur.
Doğru.
Şimdi bunların hepsini karıştıracağız.
Hocam orada size bir şey soracağım. Şu an benim gündemimde biliyorsunuz iyotum hiç yok olmuş bende. <laughs> Nasıl yapmışım? Ben normalde tuz yani evde bizim yok gibi bir şey hiç koymuyorum. Şimdi böyle gayet güzel koyduk. Bir de tuzun da bir özelliğinden bahsettik. Kaya tuzu dedik. Bizim evde kullandığımız toz iyot ihtiyacımız açısından nasıl olmalı?
Hı hı.
Neye göre olmalı?
Çok yeterli olmuyor. O nedenle mümkün olduğu kadar hekim denetiminde aslında iyot eksikliklerini, çünkü bazen Hashimoto hastalarında gereksiz kullanımlarda söz konusu oluyor. O yüzden bunu endokrin uzmanlarına bırakarak idamesini onların yapmasını istiyoruz. İdrarda iyot bakarak yerine koyuyorlar. Supplement olarak daha kullanılması mantıklı. Çünkü hemen uçuyor. İyotlu tuz biliyorsun yıllardır bizim sofralarımızda vardı ama yetmiyor.
Şimdi ben Nur'a aromaterapiden yola çıkarak lütfen bunu bir koklar mısın?
Oh, muazzam kokuyor. O sarımsak ve sumak inanılmaz.
Çok güzel değil mi? Yeşim Hocam.
İki not direkt geliyor.
Zeytinyağı ve yağ çok güzel.
Ay, erken hassas zeytinyağı nasıl güzel kokuyor. Baharatlarla nasıl güzel yakışıyor. Şimdi evet.
Şimdi hemen sıradan sebzelerimizi alıyoruz. Biraz mantar.
Evet.
İstediğin kadar tahmin edersin ki küçük Brüksel lahanaları.
Küçük Brüksel lahanaları.
Bunların içinde en çok hangisini seviyorsun?
Vallahi hepsini çok severim.
Hepsini de süper o zaman.
Hepsini çok seviyorum. Çok, çok
Tamam.
Çok sebzeciyim.
sebzeci.
Harika. Şimdi evet biraz pırasa.
Bir renk demeti cümbüş yapacağız sana. En güzel posa pırasa geliyor. Ve
Pırasa da en bayıldığım yemeklerden biri. Benim herhalde pırasa, lahana ve karnabahar ilk üçlüm.
brokoliler aran nasıl?
Brokoli de severim ama brokoli bir muamele istiyor, hep bir sos bir şey istiyor ama diğerleri zaten tencere yemeğinde çok lezzetli oluyor halihazırda diye.
Evet, evet, evet. Bu sarımsak mantığındaki ezme meselesi brokoli için de geçerli. Çünkü brokoliyi ezerek kullandığınızda içindeki sülfürafanı ortaya çıkarıyoruz. Daha doğrusu ezdiğimiz zaman içinde bir enzim aktive oluyor.
Çıkıyor.
Mirozinaz enzimi ve o sülfürafanı ortaya çıkarıyor. Sülfürafan hem vücudumuzdaki fazla östrojeni, işte o alerji yapanlardan bir tanesi mesela.
Evet.
Hem antikanserojen özellik, hem bağışıklığımızı güçlendiriyor. O kadar değerli ve o kadar önemli ki o yüzden brokoli hep ezerek mutfakta kullanmamız gerektiğini söylüyoruz.
Çok güzel, ben de çok seviyorum.
Şimdi son dokunuşlar.
Hı hı.
Son dokunuşlar. Biliyorsun çörek otu ne işe yarıyordu? İçinde timokinon vardı. Timokinon yine bir fitokimyasaldı ve anti alerjikti, değil mi? Özellikle alerjik rinit tedavisinde kullanılıyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bir de şeker dengesini sağlıyor. İnsülin direnci için en önemli baharatlarımızdan bir tanesi tohumlarımızdan.
Çörek otu yağını salatalara birkaç damla koymak da güzeldi sanki, hatırlıyorum.
Yağını da tabii, yağını da kullanabiliyoruz. Biz burada tohum olarak kullandık ve deve dikeni.
Bir tanecik daha.
Bu sefer de mantardan alayım.
Bu sefer de mantar.
Bu sefer de deve dikeni kullanacağız. Deve dikeninin içinde de yine başka bir fitokimyasal var. Bak bu yağlı tohumlar o kadar değerli ki bunların sofralarımıza hep ilave edelim.
Deve dikeni, özür dilerim lafını kestim ama yani pek mutfaklarımızda olan bir şey değil.
Evet.
O zaman
Olan değil. Evet, evet.
Bunu da
Alışık olduğum bir şey.
alalım, edinelim.
bir tadına bakın lütfen.
Çekirdeksi bir şey.
Evet.
Ha, bu bayağı seed, evet.
Evet, bu bayağı şey tohum ve içinde silimarin var. Silimarin de hücrelerimizi temizliyor.
Peki hocam bunu böyle sebzeler ve salatalar hariç neyde kullanabiliriz? Bunu toz haline getirip mesela ben kara buğdaylı ekmek yapıyorum evde.
Sebzeler ve kullanabilirsin.
Karıştırırken bunu blenderdan iyice toz yapıp koyabilir miyim?
Aynen öyle. Ve zaten toz haline getirdiğin zaman daha aktifleştiriyorsun.
Daha kolay.
Hem daha kolay doğru hem de aktifleştiriyorsun, daha fazla kullanmış oluyorsun.
Tamam, süper.
Ezerek kullanmak lazım. Normalde karaciğer desteği için karaciğerin detoks yapmasını sağlayan bir üründür silimarin.
Süper.
O nedenle en büyük kaynağı da deve dikeninde var. Ve bu deve dikeni Milk Thistle diye de bilinir.
Ben onu böyle biraz önceden yapıp kavanozda tozunu tutup birer çay kaşığı
Evet. Çok rahatlıkla
O da çok
koyabilirim her şeye. O
kullanabiliriz.
pratik.
zaman daha kolay Alışkanlık haline gelir durursa.
Balıkesir yöresinde onun çok güzel bitkisi vardır.
Çok doğru.
Mor çiçekli, deve dikeni diye bilinir, milk thistle.
Güzel.
Bunu çay olarak da kullanabiliyoruz.
Evet, çayını biliyorum.
Supplement olarak da kullanabiliyoruz. Her şekilde kullanabiliyoruz.
Bak, evet o demleniyor.
Şimdi sıradaki tarif bekliyoruz. Fırınımıza koyduk. Bir başka not daha vermem gerekirse tabii ki 140 derecede pişiriyoruz. O zaman sırada neyimiz var? Nurbile'nin çok sevdiği.
Valla orada benim <laughs> yani bu tip böyle smoothie'ler, işte juice'lar benim gerçekten hiç çiğnemeden bütün hayatıma her öğün böyle devam edebilirim.
<laughs>
Sabahları ben normalde histamin yaparken çok şu an gözüm yakalıyor hemen.
Evet. Değil mi?
Benim normal kendimde işte muzum, kajum, bademim falan öyle şeylerim var ama histaminde onu yapamamıştık.
Evet.
Onun yerine bunu yapmıştık. Şimdi herhalde onu yapacağız gibi görüyorum.
Aynen öyle. Histamin demişken, histamin aslında bir alerjik reaksiyonun öbür adıydı. Bizim kendi adı altında histamin diye konuşuyoruz. Alerjik reaksiyonlar dediğimiz zaman birçok insana baktığınız zaman hem çocuktan yetişkine herkesin burun akıntısı var, geniz akıntısı var, öksürükleri var, alerjik işte kaşıntıları var, döküntüleri var. Bununla birlikte mide asit fazlalıkları var. Daha nelere yol açıyor dersen herkesin uyku sorunu var. Birçoğu uyku sorunuyla alakalı.
Onun da mı alakası var?
Onun da alakası var çünkü uyutmuyor. Böyle hiper yapıyor. Arkasından hızlı inen çıkan mood değişiklikleri, bir taraftan da çok ciddi baş ağrıları, ataklı baş ağrıları, beraberinde nefes darlıkları. Birçok insan kendisini astımlı zannediyor ama aslında histamin intoleransı ya da alerjik reaksiyon diye düşünebiliyoruz. Son olarak da eklem ağrıları ve ödemlere sebep oluyor.
<laughs> O benim.
Özellikle eklem ağrısı yaşadığını, ödemler yaşadığını söylemiştim ve uzun yol yürüyemediğini söylemiştin.
O benim yani gün içinde bütün gün yürüdüğüm ve akşam otele geldiğimde dizlerimin ağrımadığı tek seyahatimde, histamin yaparkenki seyahatim.
Onu anlatmanı istiyorum.
Ki ben normalde zaten uzun bir süredir süt, şeker ve gluten yok benim hayatımda.
Evet.
Ve FMF açısından çok rahatladım.
Atakların çok azalmıştı.
Çok azaldı ama özellikle seyahatte çok yürüdüğümüz için eklem ağrım ve ödemim dizlerimin arkasında olurdu. Ama gerçekten histamin süresince bu konuda eklem konusunda çok konforlu hissettim. O yüzden alerjiye ek olarak bence eklemde çok büyük bir fark yaratıyor.
Şöyle bir çalışma var Nur yine. Histaminik gıdalar diye dediğimiz şey, baktığın zaman aslında asidik gıdalar çıkıyor.
Tabii.
Asidik gıdaların tüketimi sınırlandığında sadece eklem ağrıları değil, hormon dengemiz ve kemik yoğunluğumuzun da düzeldiği ile ilgili çok fazla çalışma var. O nedenle bu diyetin birçok yana etkisi var. Bir taraftan da hani hormon dengesi için de kadınlar için çok doğru bir dengeleme diyeti diyebiliriz aslında. Hadi gel şimdi şey yapalım.
Tamam.
Şöyle ben de sebzelerimizi alayım.
Neler koyuyoruz şimdi?
Neler koyuyor? Bıçağımı rica edebilir miyim? Gerçi kesmesek de olur.
Kesmesek de olur.
Kesmesek de olur.
Zaten yeşilleri kesmeyelim diyoruz, değil mi?
Tamam, bunlar zaten biliyorsun şeyin, bahçenin.
Evet.
Neyimiz var? Pazımız var biraz. Ondan sonra brokoli koyalım.
Brokolileri var. Brokolileri dediğimiz gibi evet.
Şu kadar yeter değil mi? Yeşil elmamızı koyalım.
Elma.
Ezeceksek mutlaka brokoli koymayı özen gösteriyoruz artık.
Hı hı.
Elma kuersetin de kuersetin antialerjik özelliği vardı biliyorsun. Hem de bağışıklığı sağlıyor, bağırsak disbiyozunda, bağırsak hasarında çok önemli bir bileşik olacak.
Üstüne mi koyalım? Üstüne şey atalım değil mi?
Evet, evet.
Şöyle birkaç tane atalım içine.
Yine polifenol zengini
Tamam.
yaban mersinden de koyuyoruz. Biraz daha sulandırmak için.
Ki.
Yine sulandırmak için Hindistan cevizi koyuyoruz.
Hı hı.
Bu aslında baktığınız zaman bir tabak bir sebze yemeği.
Evet.
Yani bana mesela en çok sordukları sorudur.
Evet.
Böyle bir şey içtiğimde bu bir öğün mü, buna nasıl doyuyorsun? Bu yemeğin aslında sıvı hali. Yani bununla doymamak mümkün değil ve aslında bunun yerine kaşarlı bir tost yense sabah 2 saat sonra acıkmak hissi gelmesine rağmen böyle bir şeyle çok uzun süre evet insan acıkmıyor.
Çok tok tutuyor. Şimdi bunun içine neler koyduk Bahar? Sırayla.
Bunun içine ne koyduk? Öncelikle en dibe pazı koyduk.
Pazımızı koyduk.
Sonra yeşil elma koyduk, havuç koyduk, brokoli koyduk, yaban mersini ve Hindistan cevizi sütü.
Hı.
Bir kıvamı yani biraz katı ama istersen süt ilave edebiliriz.
Güzel. Yo, çok güzel.
İyi midir?
Yok yok, çok güzel.
Yeşim hocamızın bir ipucu daha var galiba.
Gayet iyidir.
Oradan bir şey daha geliyor.
Şimdi böyle bir içecek yapınca beraberinde de biraz daha zenginleştirmek gerekiyor, değil mi? O yüzden probiyotiğimizi hemen koyuyoruz.
Evet, çok severim. <laughs> Ben sabahları glutamin de koyuyorum.
Hı hı.
Ama bunu söylediğimde yine sorulduğu için sizin açmanızı isteyeceğim. Glutamin aslında herkesin günlük rutininde alması gereken bir takviye değildir.
Hı hı.
Siz bana glutamini ilave ettiniz, koydunuz. Çünkü hem eklem hem kas açısından protein almadığım için de. Benim sabahki genelde smoothie'min içinde protein şeyim de oluyor, glutaminim de oluyor.
Hı hı.
Hem yeterli protein tüketmiyordum.
Mükemmel bir.
Bir de bağırsak onarımında da glutamin kullandığımız için o anlamda iyi bir destek oldu.
Oh! Ben de tadına bakmak istiyorum lütfen.
Çok güzel.
Afiyet olsun. Hoppa.
Bunu yaparken içine 2 buz atabilirmişiz.
Teşekkürler.
Serin serin olurmuş.
Aa, değil mi? Evet, doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Aa, evet tabii ki.
Pazı çok güzel geliyor.
Tam onu söyleyecektim. Her bir sebzenin ve meyvenin tadı geliyor ama pazıyı ben de çok sevdim
Çok güzel geliyor.
Bir de bir taraftan hep konuştuğumuz şey var ya, yeterli ve dengeli beslenmek, sağlıklı renkli tabaklara ulaşabilmek için 9-12 porsiyon sebze kullanmamız gerekiyor diye söylüyoruz ya.
içinde.
9-12 porsiyon sebze nasıl yenilir? Bu şekilde.
Böyle.
Bu şekilde yenir.
Kolayca.
Bir de Hindistan cevizi sütü inanılmaz yakışmış buna. Çok güzel.
Çok yakıştı. 9-12 porsiyon sebzeye bir de şöyle ulaşamıyoruz. Pişiriyoruz. Pişirdiğimiz andan itibaren C vitamini, koyu yeşillerde biliyorsun C var. Ve C'ler pişirdiğimiz andan itibaren yok oluyor. 60 santigrat dereceden ötesi vitamin kaybı.
Gidiyor. Evet.
O nedenle bu şekilde bu yöntem, yine soğuk sıkım dediğim slow juicer'la filan aynı şekilde daha fazla sebzeye bu şekilde daha doğru, daha rahat ulaşabiliriz diyorum.
Diyorum şu bir bardak bayağı bütün bir tabak sebze aslında şu an yani aldığım.
Tabii. Ve çiğniyoruz.
Buyurunuz.
Of çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu değil mi?
Bakar mısın? Hem sebzeler hem tohumlar.
Elini kaşığı almışken.
Sana hemen
Tamam.
Nur şöyle dolu dolu bir dürüm yapalım mı sana?
3 tane dürüm yapabiliriz. Bir tanesi elmalı pancarlı, bir tanesi tatlı patatesli, diğeri de brokolili.
Hadi bakalım.
Şöyle Nur, rastgele şöyle sıkı bir dürüm yapmaya çalışıyorum.
Biz de deneyelim.
Biz de deneyelim.
Vallahi bir sessizlik oldu.
Çok cezbedici oldu.
Kız oldu.
Çok cezbedici oldu, evet. Hadi ben de buradan
Hı?
Nefis.
Tam istediğin gibi kütür kütür
Tamam.
yapayım.
sebzeler.
Ama bu lavaş gerçekten çok güzel
Çok çok lezzetli.
Evet.
hocam ya.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Oh iyi ki geldim vallahi güzel bir şey. <laughs>
Afiyet olsun.
Şahane. Hocam ben deve dikeninin bu kadar yakışacağını gerçekten tahmin etmezdim. Her seferinde daha da iyi geliyor.
Çok leziz olmuş. Bunu özellikle karaciğer fonksiyonlarında problem yaşayanlar ve detoks yapmak isteyenler mutlaka kullansınlar diyoruz. İster tohum olarak, ister toz olarak.
Toz olarak. Tohum demişken şimdi bizim böyle güzel bir tohum kutumuz var. Bunun içerisinde 100 yıllık tohumlar var Nur.
Aa, atalık.
Atalık tohumlar var.
Atalık tohumlarımız.
Biz bunları biriktiriyoruz, korumaya çalışıyoruz ve gelen misafirlerimize de seçtiriyoruz.
Ay çok güzel.
Hangisini seversen ki mor havuç kalmamış mı?
Mor havuç.
Devamını da koyalım.
Yo bu dökülmüş dereotu. Demek ki kısmetim buymuş.
Dereotu dökülmüş. Senin kısmetin oymuş.
Mor havuç.
Çok güzel.
Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Bunu alacağız senin için. Bahçemize, sebze bahçemize ekeceğiz.
Ay çok güzel.
Ondan sonra çıkanları seninle paylaşacağız.
Tamam çok mutlu oldum. Çok güzel bir hediye.
Göndereceğiz.
Teşekkür ederim. Tam da bu programa uygun çok güzel bir doğal hediye oldu.
Evet.
O zaman geri veriyorum.
O zaman ben de alıyorum hemen. Şimdi mor havucumuzu saklıyoruz. Senin adına ekeceğiz. Sonra da sana göndereceğiz.
Süper, çok teşekkür ederim.
Nur ayaklarına sağlık.
Şimdi ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun davetiniz için.
İyi ki geldin Nurcum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sana doğal yaşamı destekleyen ve sana iyi geleceğini düşündüğümüz pek çok hediyemiz var.
Oo nefis. Çok teşekkür ederim. Ne güzel.
Sağlıklı, afiyetle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Sağlık, lezzet ve şifa olsun.
Çok teşekkür ederiz
İnşallah herkese sağlık.
hepinize. Doğal olarak yine programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.